500 gram altı dronların İHA sistemine kaydı yapılabilir mi? Hadi hep birlikte nasıl drone kaydedilir, nasıl uçuş izni alınır onlara bir bakalım. iha.shgm.gov.tr adresine giriyorsunuz. Sisteme giriş yaptıktan sonra ithalat kaydını görebiliyorsunuz. Bu sayfaya girdikten sonra burada gördüğünüz bir kırmızıyla uyarı var. Genel Müdürlüğümüz takas sistemine ödeme yapılması gerekmektedir. Aksi halde kaydınız onaylanmayacaktır. Takas.shgm.gov.tr sitesine girerek bu kodu buraya girdikten sonra sağ tarafta gördüğünüz arama çubuğuna tıkladığımızda sol tarafta ücretin de 100 lira olduğunu görüyorsunuz. TC kimlik numaranızı buraya giriyorsunuz. Alışverişi tamamlaya bastıktan sonra adınız, soyadınız ve e-mail adresinizi belirttiğiniz için size sistem açıklamada yazmanız gereken bir tahakkuk numarası maili atacak. Hemen Tahsis Bilgilendirme Servisi'nin göndermiş olduğu maili sizler için açmak istiyorum. Ödemenin nasıl yapılacağı ile ilgili burada zaten bir görsel yardım kılavuzu da var. Oraya bastığınız zaman hemen karşınıza bankada yapılacak ödeme işlemleriyle ilgili videoyu görebilirsiniz. Hesap numarası, IBAN numarası girilmemizi istiyor. Kendi mail adresimize gelmiş olan tahakkuk fişi numarasını görüyorsunuz. Orada bir IBAN numarasını da gördünüz. IBAN numarasını mailinizin içerisinden kopyalayıp yapıştırarak giriş yapabilirsiniz. Alıcı bilgilerinizi Ulaştırma Bakanlığı Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü olarak yazmanız yeterli olacak. 100 TL'lik ödemeyi yazdıktan sonra açıklama kısmına da tahakkuk numarasına yazıyoruz. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün Takasbank sistemindeki IBAN numarasına ödemenizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğeri tercih ediyorum burada. Araç sınıfımız burada gördüğünüz gibi 4 tane araç sınıfımız var. Bu görmüş olduğunuz Mini 3'ü kayıt altına almak istediğimiz için şu anda İHA 0'ı tercih ediyoruz. DJI'nin üretim yeri Çin arkadaşlar. Siz hangi gün kayıt altına alıyorsanız onun 3 günü evvelinden kayıt edilme tarihini yazmak zorundasınız. Markamız DJI. Diğerini tercih ediyoruz. Buraya modelimizin yazılması isteniyor. Mini 3. Benim drone'umun rengi gri. 500 gram altı bir gramaj burada gözükmüyor. O yüzden bunu seçeceğiz. Seri numarası. Şurada görmüş olduğunuz sağ tarafta 3 noktaya girdikten sonra en sağda HK bölümü var. Hakkında bölümü. Burada drone'umuzun seri numarasına ulaşacağız arkadaşlar. Bakın aracın seri numarası. Açıklama kısmı. Eğer sizin drone'unuzun üzerinde bir kaplama varsa, bir modifiye varsa, altında farklı bir şey varsa, üstünde bir şey kullanıyorsanız onu açıklamaya yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama bizim DJI Mini 3'ümüzde yok. İHA'mı kullanmak istiyorum çubuğuna tıklıyorsunuz. 4 tane fotoğraf istiyor. Önden, alttan, yandan ve üstten çekimini yapın. Ön, Yan fotoğrafım bu alt, üstten DJI Mini 3 drone'umu fotoğrafını sisteme yükledim. Kendi TC kimlik numaranızı yazın arkadaşlar. Açıklamada ekstra bir modifikasyon yapmışsanız onu belirtin. İşaretleyelim, tıklayın. Tüm giriş bilgilerimizi gerçekleştirdik. Hizmet tarifemizde Takasbank'a ödememizi de yaptık. İHA'yı onaya gönder diyoruz arkadaşlar. Mini 3 drone'um Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından çok hızlı bir şekilde onaylandı. Aynı zamanda bir kare kod gönderdiler. O kare kod da burada. Bunu drone'unuzun üstüne yapıştırarak drone'unuzun herhangi bir şekilde kaybolduğunda onu bulan kişiler size rahatlıkla ulaşabilir. İHA kayıt sisteminde de Air 3S drone'undan sonra artık kayıtlı bir Mini 3 drone'um var. 500 gramın altına drone kaydı yapılmıyor efsanesini çöpe gönderiyoruz ve yeni bir efsaneyi daha çöpe göndermek istiyoruz. Mini 3 drone'umuzla uçuş izni almayı deneyeceğiz bir sonraki videomuzda.